Merhaba dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PlayStation üçte aldığınız bütün lisans hatalarını çözüme kavuşturacağız. Öncelikle dostlar, e, bu videoda size ben dört tane yöntem göstereceğim. dördünü de deneyin. İlla ki bir tanesi çalışacaktır. Hiç merak etmeyin. İlk öncelikle şundan bahsedeyim. Eğer ki bizim videolarımızdan görüp P K G'nin mağazasından indirdiğiniz bir oyunda lisans hatası alıyorsanız, birinci yöntemimiz de bu bu arada. Buradan P S N hesabı açmanız yeterlidir. Lisans hatanız otomatik olarak çözülecektir P S N hesabı açtıktan sonra. Merak etmeyin, ban falan yemezsiniz. Hemen vakit kaybetmeden ikinci yöntemimize geçelim dostlar. Bu ikinci yöntem için açıklamadaki Discord adresimize gelerek bu örnekteki gibi bir abone ses attığınız takdirde yetkili arkadaşlarımız sizinle ilgilenip size bir rol verecekler. O rolden sonra sizde bu odalar açılacak. Bu videodan sonra geldiğinizde lisanslarla ilgili burada da bir oda bulunacak. Buradan gelip videodaki bütün dosyaları indirebilirsiniz herhangi bir sıkıntı yaşamadan. Şimdi öncelikle dostlar ikinci yöntemimize hemen geçiyoruz. Size ben bu dosyayı Discord adresimizde paylaşacağım. Oradan indirip U S B'nizi atıp normal şekilde kurabilirsiniz. Eğer ki U S B'niz FAT otuz ikiyi desteklemiyorsa N T F S U S B ile veya FileZilla ile kullanarak nasıl dosya aktarımı yapabileceğinizle ilgili video sol veya sağ üstteki i butonunda şu anda çıkmış olması gerekiyor. O videoyu da izleyerek F T P ile nasıl dosya aktarabilirsiniz ya da N T F S bir U S B kullanarak nasıl dosya aktarabilirsiniz, bunları öğrenebilirsiniz. Şimdi hemen çok uzatmadan dediğim gibi bu dosyayı kurduğunuzda içerisinde bu dosyanın on beş bin iki yüz seksen tane lisans dosyası var. Siz bu P K G'yi kurduğunuzda büyük ihtimal zaten indirmeye çalıştığınız oyunda bunların içerisindedir. Lisans hatanız çözülür. Diyelim ki bununla da çözülmedi. Bu sefer üçüncü metoda geçiyoruz. Üçüncü metodumuz şu anda ekranımda gördüğünüz gibi bir tane site. Bu site şu anda aktif olmayan bir site. Şu anda yani internette Google'da aratarak bu siteyi bulamazsınız. Fakat ben size Discord adresimizde bir link vereceğim. O link üzerinden buraya erişebilirsiniz. Buradan da istediğiniz oyunun dostlar lisansını direkt girip indirebiliyorsunuz. Örneğin ben buradan ne indireyim şimdi? Eee, bin dokuz yüz kırk iki Joint Strike Daima, şu siz de illaki görmüşsünüzdür, bütün oyun deneme videolarında falan hep bu oyun kullanılıyor boyutu küçük olduğu için. Biz de şimdi lisans denemesinde bunu kullanalım. Ee, gördüğünüz gibi oyuna şeyine girdim. Avrupa sürümü içinmiş. Burada zaten oyunun kodunu da yazıyor. Buradan download rap dediğimizde oyunun lisans dosyası indirilmeye başlanıyor. Avrupa sürümünde sorun yaşadığım için Amerika sürümünün lisansını <laughs> indirdim ben de. Yani bu oyunu indireceksiniz, lisans hatası da alıyorsanız Avrupa'yı tercih etmeyin.
Ee, U S B'mizin içerisine atıyoruz. Siz bunu dediğim gibi yine farklı bir şekilde de, yani N T F S U S B veya FileZilla kullanarak da dosyayı aktarabilirsiniz. Dosyayı gereken yere aktarmanız yeterli olacaktır. Ben şimdi U S B ile göstereceğim. U S B'mizin içerisine attık. Daha sonrasında bunu PlayStation'ımızın sağ tarafındaki U S B portuna takıyoruz. Evet, şimdi PlayStation'a geçtik. U S B'yi taktık. Şimdi dosya aktarımı için ben Irishman'i tercih edeceğim. Multiman çünkü daha açılması uzun sürüyor ve dosya aktarım konusunda da Irishman kadar, e, pratik olduğunu düşünmüyorum. O yüzden dosya aktarımını Irishman'den sağlayacağız. Evet, şimdi Irishman açıldı. Start tuşuna bir kere basıyorum. Buradan Tools'a giriyorum. Buradan File Manager'a. File Manager'a girdikten sonra ekranımıza A ve B şeklinde iki tane sütun olan bir yer geliyor Irishman'de. Irishman'de dosya aktarımı videosunu izlediyseniz zaten görmüşsünüzdür. Buradan U S B'min içerisine giriyorum. Ben de FAT otuz iki bir U S B olduğu için de U S B sıfır olarak gözüküyor. Fakat N T F S bir U S B taktıysanız bu şekilde değil, N T F S sıfır olarak gözükecektir. U S B'mizin içerisine giriyoruz. Burada rap dosyamız var. Rap dosyası da dostlar lisans dosyasıdır. Bunu unutmayın. Buradan D V D'de sıfıra giriyoruz. Buradan, e, Xdata kısmı var. Xdata klasörüne giriyoruz. Ben de şu anda biraz dondu çünkü içerisinde fazla lisans dosyası var. Sizde de donmuş olabilir. Bunu biraz bekleyelim. Şimdi gelecektir o, sıkıntı olmaz.
A few moments later.
Evet, şu anda düzeldi. Gördüğünüz gibi dostlar sol tarafta U S B'miz, sağ tarafta da dosyaları atacağımız yer var. Buradan dosyamızın üstüne gelip yuvarlağa basıyoruz. Daha sonrasında buradan copy veya move diyeceğiz. Move derseniz, e, attığınız dosya U S B'nizden silinir, direkt oraya taşınmış olur. Copy derseniz ikisinde de olmuş olur. Şimdi ben copy diyeyim mesela. Buradan onaylıyor musunuz diyor. Buradan evet diyoruz. Gördüğünüz gibi Xdata bölümüne lisans dosyamızı şu anda kopyalıyor. İşlem bittikten sonra artık lisans hatası almayacağız. Eğer bu denemelere rağmen, bunlara rağmen çalışmıyorsa son bir yöntemimiz daha var. Şimdi dostlar son işlemimiz için bize bir tane program gerekiyor. Dediğim gibi Discord adresimizde ben bu programın P K G dosyasını vereceğim. Direkt P K G kurulumunu zaten büyük ihtimal biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de ücretsiz oyun indirme videosu vardı. Yani ücretsiz oyun indirme mağazası videosu. Ee, sağ veya sol üstte şu anda o da çıkmış olması lazım. O videodaki işlemlerin tamamıyla aynısını yapacaksınız. Sadece bir tane P K G dosyası kuracaksınız. Ee, onu kurduktan sonra bu şekilde gelecek. Programımızın ismi Apollo Save Tools. Bunu kullanarak şu anda bütün problemi çözeceğiz. Şimdi henimizi aktif ettik ve programa giriyoruz.
Evet, program açıldıktan sonra buradan e, Izer Tools bölümü var. Bu maskeli testi
Sen ateş ver, ben taş ver. Hmm, güzel anlaşma.
şeyinde <laughs> maskeli testi ikonu olan şeyde Izer Tools bölümüne giriyoruz. Buraya girdikten sonra burada aktif P S üç account var. Buna bir kere tıklıyoruz. Daha sonrasında e, bunu şey yapıyoruz ve makineyi bir kere kapat aç yaptığımızda problemimiz çözülüyor. Neyse dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Umarım video işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık, altı yolla Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada, herkes çalıyor, içerik size ya yer yok burada. Başla Ulgar ey. Başladık Brawl Stars'a, açtık kutuları, çıktı yine Leon, Spike. Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık, altı yolla Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada, herkes çalıyor, içerik size ya yer yok burada. Başla Ulgar ey. Başladık Brawl Stars'a, açtık kutuları, çıktı yine Leon, Spike. Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık, altı yolla Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada, herkes çalıyor, içerik size ya yer yok burada. Başla Ulgar ey. Başladık Brawl Stars'a, açtık kutuları, çıktı yine Leon, Spike. Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık, altı yolla Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada, herkes çalıyor, içerik size ya yer yok burada. Başla Ulgar ey. Başladık Brawl Stars'a, açtık kutuları, çıktı yine Leon, Spike. Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık, altı yolla Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada, herkes çalıyor, içerik size ya yer yok burada. Başla Ulgar ey. Başladık Brawl Stars'a, açtık kutuları, çıktı yine Leon, Spike. Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık, altı yolla Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars.
Stars kralı burada. Herkes çalıyor, içerik size ya yer yok burada. Başla Ulgar ey. Başladık Brawl Stars'a, açtık kutuları, çıktı yine Leon Spike. Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık, altı yolla Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor, içerik size ya yer yok burada. Başla Ulgar ey. Başladık Brawl Stars'a, açtık kutuları, çıktı yine Leon Spike. Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık, altı yolla Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada.